Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Adını Sen Koy dizisinin Reyhan ve Ömer'inden, yani Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'inden güzel paylaşımlar sunacağız. Her zaman bu güzel çiftleri ekranda görmek isteyen izleyicilerimiz kanalımıza abone olmayı unutmayın ki kanalımda olan yeniliklerden ve güzel videolardan haberdar olasınız. Sizler için güzel videonu sunuyoruz. Buyurun izleyin. İyi seyirler. Hoşça kalın.